Sevgili dostlar, şu an Saraybosna'nın boydan boya ikiye bölen nehrin oradayız ve karşımızda köprü var. Köprüde insanlar yürüyorlar. Bu köprünün önemi ne? Bu köprü Latin Köprüsü. Osmanlı döneminde 1798 tarihinde inşa edilmiş. İlk ahşap olarak inşa edilmiş bir köprü. Daha sonra sellerde yıkılınca taş köprü şekline dönüştürülüyor. Bu hale alıyor. Bu köprünün önemi nereden geliyor dersek, burası son derece önemli. Tarihe tanıklık eden bir mekandayız şu anda. Bu araba Avusturya Macaristan İmparatoru'nun bindiği araba. Burada ona benzer bir arabayı koymuşlar. Birebir aynısı değil, onu da ifade etmiş olalım. Ve tam bu bölgeden araç geçerken görüldüğü gibi tam köprünün oraya denk gelen yerde Sırp milliyetçisi tarafından Avusturya Macaristan İmparatoruna suikast düzenleniyor. Tabii orada ilginç bir hikaye de var. Az önce rehber arkadaşımız anlatırken onu da dinlemiş olduk. Orada Sofya diye bir kız var. Aslında hizmetçi bir kız. Ferdinand'ın gönlüne girmiş Avusturya Macaristan İmparatoru'nun. Evlenecek, hayatı kurtulacak. Yanında Sofya da var, nişanlısı, ama o da burada can veriyor. Tam karşıda cam bölme var. Karşı tarafta oraya bir de anıt yapmışlar camdan. Ferdinand'ın tam öldüğü yer orası. Orada can veriyor. Hemen burada da müze var. Müzedeki resimler gerçek resimler. İşte Sırp suikastçıyı görüyoruz burada. Onun derdest edilişi var. Yaka paça derdest edilişi. Daha sonra tutuklanma süreçleri Sırp suikastçının. Bunlar hepsi gerçek belgeler. Böyle tarihe de tanıklık etmiş olduk.